Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bana bakım yapıyoruz. Hadi başlayalım. Çok heyecanlıyım arkadaşlar. O zaman hemen geçelim. Arkadaşlar burada şimdi keyif yapacağım. Çok heyecanlıyım. Üstümü çıkartıyoruz. Arkadaşlar o zaman havuza gidiyorum. Of ya arkadaşlar, keşke birazcık köpük olsa. O zaman getirelim. Arkadaşlar isteğim gerçek oldu. O zaman bir kere daha kayalım. Kaydım. Arkadaşlar birazcık oturacağım o zaman. Arkadaşlar ben susadım ya, bir tane su alayım. Ay şuradan çıkayım. Oradan çıkamam. Ayaklarımı durulayım ve gideyim. Oh, kocaman da suyum var. Geri gireyim. Yok yok. Şuradan gideceğim. Şunu şöyle koyayım. Ve kendim oturayım. Susuzluğum gitti. Hemen şuradan çıkıp dondurma alayım. Ay dondurmam da ne güzel. Birkaç dakika sonra sonunda dondurmam bitti. Birazcık yüzeyim. Arkadaşlar atlayış yapacağım. Ay. Çok güzel ama gözüme birazcık köpük kaçtı arkadaşlar. Duş alma yerine geldim. Hemen duşumu alayım ve üstümü giyineyim. Bunları giyineceğim. O zaman saçımı da yaptım mı? Tamam. Arkadaşlar yemeğim geldi de. Niye havuç? Bugünün şerefine bir pasta gider o zaman. Pastam geldi. Çok güzel arkadaşlar. O zaman köpüşüme gidelim. Rıf, rıf. Rıf, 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 rıf. Aa, sanırım köpeğim de özel bir şey istiyor. O zaman hemen yapalım. İşte hazır.
O zaman ben de pastamın tadını çıkartacağım. Evet, pastam bitti. O zaman köpüşü yıkayalım mı? Hadi yıkayalım. Arkadaşlar, şimdi köpeğimi suya atacağım ve yıkayacağım. Hemen. Fışık. Arkadaşlar, inşallah köpeklerin yaptığı şu meşhur hareketi yapmaz. Hayır, hayır. Hayır oğlum. Hayır. Köpek, hayır. 10 dakika sonra. Arkadaşlar, köpeğim köpüğü yıkadım. Ama biraz zor oldu. Çünkü o meşhur hareketi yapıp durdu. Benim de üstümü çok ıslattı. Ama bu görevi başarıyla başardım ve üstümü değiştirip geliyorum ben o zaman. Arkadaşlar, bugünkü videonun sonuna geldik. Üstümü de değiştirdim. Hatta sizin için en parıltılı elbiselerimden birincisini giydim. O zaman görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ve abone olmayı, beğenmeyi, yorum yazmayı, zil tuşunu açmayı unutmayın. Hoşçakalın.